Arka taraftan başlanacak. Buraya doğru gelinecek. Tek bir ağaç bile atlanmayacak. Bir tane bile portakal kalırsa fena olur. E haydi. Başlayın haydi. Haydi.
Yenge nikaha geç kalmayalım.
Yok be gülüm. Daha bak 2 saatten fazla var. Geç kalmayız. Allah'ın izniyle yetişeceğiz. Bak ya. Gene bizim bahçeye girmişler ha.
Ne oldu yenge? Kim girmiş bizim bahçeye?
Ya Çolak Ağa'nın adamları ya. Ne oluyor ya? Adam anlı şanlı ağa olmuş, hala hırsız gibi bahçeye giriyor, meyve çalıyor. Ho! Ne yapıyorsunuz kardeşim siz? Ne yapıyorsunuz? Bırak, bırak. Bırak o portakalı, koparma dalından, bırak. Emmi ne oluyor, hayırdır? Dokunmayın o portakallara. Şşş. Ne oluyor? Bırak lan o posayı. Ne oluyor ya burada? Ha? Ne oluyor?
Ağır ol. Hanım kahya. Ağır ol. Züleyha Hanım'ın çiftliğinde değilsin. Adamlarımı öyle ötüzöt yapamam.
Vallahi şimdi burası Yamanların bahçesi olduğu için ben istediğimi yaparım. Ayıp olmuyor mu ya? Ha? Gündüz gözüyle başkasının malını çalmak.
Ağır ol diyorum. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Ne öyle çalmak malmak?
E başka ne? Bu başka ne? Burası Yamanların toprağı değil mi? Yani senin bu yaptığın hırsızlık olmuyor mu?
Hanıman her şeyi sana tam anlatmamış herhalde. Çolak Ağa geri döndü. Demir Yaman'ın çöktüğü bütün arazisini de geri alacak.
Vallahi kardeş ben çökmek mökmek hiçbir şey anlamadım. Burası Yamanların arazisi mi arazisi? Tapu Yamanlarda mı Yamanlarda? Bitti gitti. Hadi, hadi topla adamlarını. Hadi bak vallahi çok kötü olacak.
Ne oluyor? Ne diyor bu kadın?
Çolak ağa.
Çolak Ağa.
Vallahi ben o kadın bu kadın değilim Çolak Ağa. Yamanların hanım kahyası Saniye'yim. Yamanların malını, mülkünü, mahsulünü koruyorum.
Öyle mi?
Hele. Yani şunu diyeceğim. Buradan bir kuru yaprak çıkartamazsınız. Çıkarttırmam. Ayıp, ayıp Çolak Ağa, buraların hali nedir ya? Ayıp ya. Ayıp ya. Yani siz hiç mi utanmıyorsunuz ya? Gündüz gözüyle hırsızlık yapmaya Çolak Ağa. Yani sen mapusta onca sene böyle hırsızlık yapmayı mı öğrendin? Hadi kardeşim. Hadi, hadi boşaltıyorsunuz buraları. Hadi boşaltıyorsunuz. Al adamlarını git. Hadi al adamlarını git yoksa emin içiyorum jandarmaya giderim. Hadi al adamlarını bas git. Hadi. Çabuk, çabuk.
Ne duruyorsunuz lan? Toplayın portakalları. Doldurun kasaları hadi. Hadi lan! Ne duruyorsunuz?
Eşkıya mısın lan sen? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bana bakın! Hey! Kimse o mahsule dokunmayacak. Bak ona dokandığınız an suçlusunuz ha. Hepinizi yemin içiyorum jandarmaya bir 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 teslim ederim.
Kızım, kaşınma. Canımı sıkma benim.
Sıkıca neydir? Çolak Ağa. Çabuk çıkmaz. Topla adamlarını bas git. Ya da tapunu getir. Bana bir göster hele. O zaman bu mahsulü böyle toplayıp gidebilirsin.
Yenge.
Tapu ha?
Yenge.
Al sana tapu.
Yenge Allah aşkına gidelim bak eşkıya bunlar ne olursun hadi.
Ay ben senin silahından mı korkacağım ya? Hı? Bir vursana Allah aşkına kolaysa bir çeksene.
Çalışın lan. Ne duruyorsunuz? Hadi lan. Durmayın. Çabuk.
Sen de git hanıma ana söyle. Çolak ağa kafaya koymuş. Öyle ya da böyle malını geri alacak de. Hadi durma, yürü.
Ben kime gideceğimi çok iyi biliyorum. Sen merak etme, hanıma falan gitmeme gerek yok.
İyi o zaman, selametle.
Gülten. Yenge. Gel bacım, biz de ne yapalım? Jandarmaya gidelim. Bu eşkıyalar bizim tapulu malımıza gündüz gözüyle bir bir çökürler diyelim.
Yalnız çabuk git. 2 saate kadar dallarda tek narenciye kalmayacak. Hadi yürü. Çalışın lan.
Haydi toplayın. Haydi. Haydi.